Dostlar, yoldaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere yaklaşık bir haftadır partimize yönelik hem devlet eliyle hem de sivil faşistler eliyle yoğun bir saldırı var. Dün Duygu Kafe'de umutsuzluk yok, örgütlülük var. Gelin örgütlü mücadeleyle halkçı seçeneği kuralım diyerek bildiri dağıtımımız anında sivil faşistler yoldaşlarımıza saldırdı. Yoldaşlarımıza saldırması yetmedi. Devlet güçleri bunu izledi. İzlemesi yetmedi, üstüne 5 kişilik arkadaşımıza, 80 kişilik grup varken 5 kişilik arkadaşımızın üstüne biber gazı sıktı. Bunun organize bir şey olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bunun tesadüfen olmadığını gayet iyi biliyoruz. Dün nasıl partimizi savunduysak, nasıl bir duruş gösterdiysek bu duruşa devam edeceğiz. Ne faşistlere ne halk düşmanlarına geçit vermeyeceğiz. Yaşasın devrim diyenler, yaşasın sosyalizm diyenler halkın örgütlü gücünü büyütmeye devam edecek. Gençlerin, LGBT artıların gökkuşağı mücadelesini, gökkuşağını yayma mücadelesini devam edecek. Pride ayından tekrar yineliyoruz. Ne onur haftasını yasaklayabilirsiniz, ne genç kadınların katillere karşı mücadelesini yasaklayabilirsiniz, ne de gençlerin özgür demokratik üniversite mücadelesini durdurabilirsiniz diyoruz.
Yaşasın devrimci dayanışma!
Yaşasın devrimci dayanışma! Yaşasın devrimci dayanışma! Basın açıklamamıza geçmeden önce son kez yinelemekte fayda var. Ne faşist çetelerin saldırısı ne yoğun devlet saldırısı bizi mücadelemizden alıkoymadı, koyamayacak. Bugün partimize yönelik yaklaşık 4 gün önce bir operasyon oldu. O operasyonla beraber, Ankara merkezli operasyonla beraber İzmir ve Ankara'da gözaltına alınan arkadaşlarımız serbest bırakıldı. Nasıl o arkadaşlarımızı aldıysak halkçı seçeneği de devrimci seçeneği de aynı şekilde kuracağız. İrademizi devam ettireceğiz. Yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm mücadelesi diyenleri daha da bir araya gelmeye, mücadeleyi büyütmeye davet ediyoruz.